Merhaba arkadaşlar. W W E'nin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Kariyere devam ediyoruz her zamanki gibi. Bu sefer müzikleri de açtım. Telif yersek başka müzikle dinliyor oluruz. Şu an çok güzel şarkı çalıyor. En son ileri aldık ya. Adamı, adamı bir şekil yapmışım, görmeniz lazım. Neyse gösteririm şimdi.
The W W E Universe loves a match that is back and forth. The main way to turn the tide of any match.
Tamam, geç buraları. Tamam, şu maçı adamı görüyorsunuz zaten. Yani çok değişiklik var. Şöyle bir hadi be. Hadi Tosunum. Bulamadım yine. Tamam, ilkini o aldı. Bir daha gel. Yine o. Nerede nerede? Heh, buldum.
I know ten other guys that want this more than you.
Niye o yaptı la? O bulamadı ki. Aha buldum. Geç şöyle. Geç kaldık. Kafa gömdü adam bize, kaç. Çok erken. Kalk.
You think the W W E Universe wants to see that?
Kalk hadi yavrum, hadi hadi. Aa. Hadi hadi. Aa. Dur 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 hele. Vuramadım oğlum. Adam. Zaten görüyorsunuz hayvan gibi.
Come on, keep grinding it out.
Onlar nasıl yaptıysa artık neymiş camış. Aa! De benime çalışıyor ya. Kalkayım da göstereceğim ona, dur. Hadi ya, bastım gibiydi, basamamışım.
Pick it up.
Kalk. Kalk. Aha bastım. Gel sen şöyle. Camış ne güçlü ya. Bu sefer iddialıyım ama. Hop döverim ben bu adamı. Kır şu bacağı da. Gel şöyle.
Do you want to be here?
Ova.
Because right now it doesn't look like it.
Al kafayı. Çak yere. Ova. Seyirci yok. <laughs> Kim alkışla la bizi? Hop. Kalktı. Hakeme vuruyor oğlum. Ne yapıyorsun? Dön arkanda.
Show me you want this.
Aa.
Show me you want to be a W W E superstar.
Yine yapıştık yere. Elimiz ama vücudumuzun gövdesi biraz hasar almış sarıda. Hakem git sen şuradan. Hakem Allah belanı versin senin.
Hareket yapıyordur oğlum, bekle.
Get your head in the game or I'll
Hareketin alası bende, dur bekle. Aa. Aa. otuz beş oldu onun yüzdesi. Benim daha yirmide. Al sana. Gel sen gel.
Come on. I need to see more from you.
Al. Bir daha bir daha bir daha. Al sana. Hop tut onu. İşte böyle kaldır. Vur yere. Evet. Al onu. Karşılık verdi. Gel gel sen oğlum gel.
You doing?
Aa. Karşılık veriyor adam ya. Sinir etti. Kaç kaç. Yoruldu ama. Oğlum daha canım. Yani var da. Tam bize vuracakken kafasını yedi tekmeyi. Al sana. Hop. Vur şuna şöyle. Gel gel. Al sana bir tane daha. Ben bunu öldüreceğim öldüreceğim. Bize şekil yapıyordu.
Come on. Push yourself harder.
Biraz yorgunluğumuz dolsun da. Zaten kalkana kadar. At yere. Al sana. Moruk. Ver şekline. <laughs> Şunu değiştiremiyoruz mu oğlum ya?
This is your dream? Work for it.
Hadi ya, karşılık verdi. Tokat atıyor lan. Al sana. Hadi. Sürükle sürükle sürükle. Oba.
Are you even listening to me?
Bir daha bir daha. Sırtı şey oldu onun. Gitti. Oturup da yapıp finisher'ımı da çekip ben bu adamı öldürürüm. Kalk lan hadi. Kalkıyor yavaş yavaş. Hadi. Kalk hadi. Sana signaturumu da çekeyim.
Keep grinding it out.
Boom. Sırt felç oldu. Sırt. Sırt diyorum. Göğüs neydi onun ismi ya? Unuttum şu an. İnsan vücudunda <laughs> İnsan vücudunu unuttum. Göğüs kısmı gitti. Sen finisher'da çek, finisher çekecektim ya. Neyse. Şimdi finisher çekeceğim ama. Kalk, kaldır ayağa kaldır. Sayma neyse say hadi ya.
One, two.
İyi dayandı la göbel. Gel hadi gel gel. Al sana. Buna da dayan hadi.
I know ten other guys who want this more than you do.
Bir. Say hakem.
One, two, three.
Yeah. En büyük monster. Köpek. Köpek dövmesi yaptım memesinin üzerine. Amazing aldım şu an. dört yıldız. Milnemut. Güzel performanstı. Evet arkadaşlar, şu an şeyleri geçiyoruz. Antrenman maçlarını bırakıp N X T'de dövüşeceğiz. İlk maçımız El Hondero'yla. O kimse artık, çakma Rey Mysterio. Öldüreceğiz oğlum onu. Yere gömeceğiz. Bekle sen. Vay be. Artık maçlara çıkıyoruz. Girişi de yaptım arkadaşlar. Güzel oldu. Şarkı, yani John Cena'nın şarkısını koydum. Neydi ismi? Bak şarkının ismini bilmiyorum da. Güzel şarkı ama. Şimdi görürsünüz. Hadi oğlum çık artık, ilk maç. Heyecanlı. Adam heyecanlandı doğal olarak. Geliyoruz. Geliyoruz. İşte bu. Herkes adımızı duyacak.
The following contest is scheduled for one fall. Making his way to the ring from parts unknown, the Daddy.
The Daddy. Ver selamını. Çok hayranlığımız var oğlum. <laughs> Daha ilk maçımız olmasına rağmen stat dolmuş. Giriş de Randy Orton'un girişi.
Fıtı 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 fıtı.
Harekete bak ya. Gel gel gel. Çakma Rey Mysterio seni. A. Aldık. Hadi doldur. S. Doldu. Bir. İki. Bu da üç. Kalk kalk.
Dur şu bir. Bulamadım lan. Dur geliyor dur. Nerede lan bu? Bulamadım abi. Neyse kazandı onu.
Neither individual is gonna back down here.
Hadi son tur. Şu bir. Abi çok yavaşız ya. Aha de. Ne oluyor abi ya? Aha. Asik. Kulaklık düştü ya. Tam da şans.
Great athleticism.
Düşecek yeri buluyor kulaklıkta. Aa! Kalk kalk ayağa. Kalk. Dur dur. Hadi ya.
The neck breaker.
Çakma Rey Mysterio bizi dövüyor. Yine yapamadım lan şunu. Tokatlarım ben de bunu.
Textbook reversal.
Za.
Can he follow?
Kaçarım böyle. Sırtını çürüteceğim seni, sırtını.
He saw that one coming. Oh, how the heck do you get up from that?
Al sana.
Wow, I don't know if this arena can take another impact like that.
Hakem çekil oradan. Gel gel gel.
What's he gonna do here? What's he gonna do here?
Bir, iki, de şapla kodum mu? Yapamadım ya.
Oh, no. Wait a minute, what's he gonna do here?
Bir, iki, şaplak.
There's some more impact.
Hakem. Güzel dövüşüyor mu? Öğrendim biraz oyunu. Al bir daha şaplak. Bunu da al.
And a jaw-jacking punch.
Al bunu. Bunu da. Gel sen gel.
Control.
İki. Şaplak. Çok güzel hareket ha.
Ouch.
Çürüt sırtını, çürüt. Soyunu kurutacağız bunların, soyunu. Hadi vuramadık. Çok geç bastık.
Good drop kick, taking out the vertical base.
Erken. Ayağımı mı incittin sen? Gel hele gel. Gel. Hadi ya, tam vuruyordum.
Level. It's the moonsault. What athleticism.
Bekle oğlum, bekle de ayağa kalkacağım ben. Gel hele hop.
This might be
Güm. Sırtını çürütüyoruz yavaş yavaş. Hadi be.
there. Oh.
Hadi ya, bastım.
Adam öldürüyor bize. Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Atarım seni yere. Ver o yani. Ayağını kırayım senin. <laughs> Nereye atlıyor ya? Neyse biraz dinlen sen. Şunu da yap da öyle dinlen. O. Hadi karşılık verdi ya. Ben de ona verdim. Al sana. Sırtıyla kafasını çürütüyoruz yavaş yavaş. Bekle bekle. <clears throat> Böyle şöyle signature'u da açak da. Biraz dinlen öyle. Signature'u çekeyim. Zaten adam işi bitiyor. Kalk hadi la, kalk la. Kalk la, öldürmedik la, kalk la. Signature da geldi. Aa, karşılık verdi. Adam kar... Kaçtım ha. Signature'a karşılık verdi arkadaş. Böyle bir şey yok ya. Çakma Rey Mysterio gel seni o zaman şerefimle öldüreceğim gel. Şapla. Say hakem say. Say. Ki herkes Monster'ı alkışlarken şunu bir öldürelim orada. Yere gömelim şunu. Hop şapla. Sırt çürüdü neredeyse. Say hakem say. Ki canı yok ya, nasıl kurtuluyor bu? Neyse signature'u da açalım. Biraz dövelim şunu. Zaten yüzde seksen birde. Gel gel gel. Signature açıldı. <coughs> Biraz bekleyelim. Bu sefer çekeceğiz ama signature'u. Kalk kalk hele kalk. Ayaklarıma kapanma gel. Signature'u çekiyoruz bu sefer. Finish'e. Sırtı çürüdü sırtı. Şöyle şeklimizi de yapalım. Finisher de geliyor yavaş yavaş. Finisher geldi. Gı. İşte bu. Herkes bizden korkacak artık. Hareket de yapalım. Ve tuş. iki, üç. Bitti. İlk maçımızı yendik. Yendik ilk maçı. Diğer maçlara bakacağız. Hepsini yeneceğiz oğlum, hepsini. İşte önemli anlar, geç bunları. Şaplak. Şaplak.
Here is your winner, the Daddy.
Neyse arkadaşlar. W W E'nin üçüncü bölümünü de tamamladık. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
That's what we become. That's what we become. We become. That's what we become. That's what we become. We become. Been around a little bit, but not as long as Littlefoot. Oversensitive and then we blame it on political correctness. That shit got me pessimistic. Why we try to please them all and ask for acceptance. We all a little off interception. Eli, quit acting like a B I and get to stepping like Eli. Stop pirates bad, why police have all the cannons there?